Bismil'de huzur uygulamasında yirmi kişi gözaltına alındı. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde polis ekiplerinin yaptığı huzur uygulamasında yirmi kişi gözaltına alındı. Bismil İlçe Emniyet Müdürlüğü görevlilerince bir on beş Nisan tarihleri arasında gerçekleştirilen huzur uygulamasında üç adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatsız av tüfeği, bir adet kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalarda ise toplam on beş şahıs yakalandı. Yakalanan şahıslar hakkında altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet eden beş kişi hakkında yasal işlem başlatılırken, hakkında farklı suçlardan kesinleşmiş hapis cezası ve yakalama kararı bulunan on beş kişi emniyetteki işlemlerinin ardından Bismil Adalet Sarayı'na sevk edildi. Öte yandan, Ocak ayından itibaren hakkında farklı suçlardan kesinleşmiş hapis cezası ve yakalama kararı bulunan doksan iki şahıs yakalanırken, toplam on altı ruhsatsız tabanca, altı ruhsatsız av tüfeği ve altı kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Emniyetten vatandaşlara teşekkür. Bismil'in huzur ile birlikte anılması için yedi gün yirmi dört saat görev yaptıklarını belirten Bismil İlçe Emniyet Müdürlüğü görevlileri, suçla mücadelede ihbarları ile destekçimiz olan Bismilli hemşerilerimize teşekkür ederiz, ifadelerini kullandı.